Kâbe'nin kapısı neden yerden çok yüksek? Yapıldığı ilk günden beri tabiat şartlarının aşındırdığı Kabe-i Muazzama binası değişik zamanlarda ya kısmen yahut tamamıyla sökülerek yeniden inşa edilmiştir. Yine böyle bir hadise neticesinde sel sularına maruz kalan Kabe, o devirde Mekke'de yaşayan Kureyş kavminin büyük gayretleri sonucu tekrar mamur hale getirilir. Kureyş altı yüz beş senesinde Kabe'yi yeniden inşa ederken Ebu Huzeyfe bin el-Mugire Kureyş kabilesine bir teklif sunar. Ey Kureyşliler! Kabe'nin kapısını ancak merdivenle girilecek kadar yüksek yapınız. Ona ancak sizin istediğiniz kimseler girsin. Hoşlanmadığınız bir kişi girecek olursa ona yukarıdan ok atarsınız ve düşer. Bu onu görenler için ibretlik bir ceza olur. Kabul edilen bu teklif üzerine Kabe-i Muazzama'nın iç zemini de bu yüksekliği kadar doldurulur. Kapısı da bire düşürülür. Peygamber Efendimiz o sıralar otuz beş yaşındadır ve Kabe'nin tadilatında bizzat çalışmıştır. Hazreti Ayşe validemiz bir gün Peygamber Efendimiz'e Kabe'nin kapısı niçin bu kadar yüksek diye sorar. Peygamber Efendimiz senin kavmin dilediklerinin Beytullah'a girmesine izin vermek, dilediklerine de izin vermemek için böyle yaptı der.